Vakit geldi artık. Bütün dünyanın idaresi de elimize veriliyor. Sen bütün bu olayların sadece sancılı bir doğum olduğunu unutma. Mümin ve münafık ayrılıyor. Herkesin alnına damgası vuruluyor. Ne tarafta olduğu herkes seçiliyor. Onun imtihanı oluyor bu. Ölenler de merhamet olunuyor. Son devre. Söylemek istemiyorum çünkü ya yalan söyleyeceğiz. Doğru söylesek herkes kızacak, düşman olacak. Onun için gene müracaat ediyoruz. Ya hakkı söyle ya sus dedikleri gibi susuyoruz. Hikaye anlatmaya devam ediyoruz. İbret alır belki diye. Ondan sonra bu hoca, masalcı hoca hikaye anlatıyor. Öyle mi? Neden anlıyor yani? Sıkıntı çok büyük hepimiz için. Dünyada neler oluyor? Dünya bitti ya. Her şey bitti. Söylediklerimizin hepsi çıktı. Daha da çıkacaklar var. 4 sene önceki sohbete denk geldim böyle baktım Allah Allah dedim ya. Vallahi aptala malum olurmuş diyorlar ya biz de dedim herhalde tam aptal mıyız neyiz? Koronavirüs 19 adı üstünde zaten. 19 tane versiyonu gelecek diye şu ana kadar 5 versiyonu geçirdik. 6. versiyon şimdi yolda, yakında görürsünüz gene herkes hapşırırken, tıpsırırken. Son posta daha elimizdeki paraları almak için, devletin kasasındaki paraları almak için, ilaç şirketleri zengin olması için mecbur alacaksın. Öldürmezler adamı. Ölsem onun faydasına değilsin yani şu anda. Hep deneme safhasındasın. Kurulacak olan yeni bir düzen var. Bunu herkes söylüyor. Delisi, velisi, herkes anlatmaya başladı. O düzen için tatbikat yapılıyor. Asker nasıl tatbikat yapıyorsa, tüccar da tatbikatını yapıyor. İnsanlar üzerinde bunu deniyor. Şu anda vücudunda mikrop olmayan, kanında mikrop olmayan kimse yok. Onun için böyle hastasınız, onun için düşünemiyorsunuz, onun için yorgunsunuz. Yani sizi ele çoktan geçirdiler. Yapay zeka sizi ele geçirdi. Cenab-ı Allah yapay zeka olarak insanı yarattı. Meleklere, cinlere karşı, şeytanlara karşı, herkese karşı öyle bir varlık yaratacağım ki şaşırıp kalacaksınız. Hepinizden akıllı olacak, her şeyi düşünecek. Ve o etten, kemikten olacak. Bu et, kemik düşünecek. Bu hücreler düşünecek. Ya Rabbi nasıl olur? Tamam ama gene de yaratmasan, neden yaratmayacakmışım? Siz ne karışıyorsunuz? Meleklerin öyle herkes değil, her melek konuşamaz. Mecliste bulunan, arş-ı alada bulunan özel melekler konuşuyorlar.
İsimlerini bilmezsin bile sen. Ya. Ya Rabbi bizleri bağışla. Bizlere ilahi idrak ve anlayış ver. Birlik ve beraberlik içerisinde tefekkürümüzü aç. Bir anlık tefekkür binlerce sene ibadetten üstündür diye buyuran Resulullah Efendimiz'e itaat etmemizi nasip eyle. Güç ver, kuvvet ver. Birlik ve beraberlik ver Ya Rabbi. İlahi idrak ver. Anlayış ver. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan tek bir şey okuyup ondan sonra kapatalım. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki, kim diyor bunu? Resulullah Efendimiz diyor. Ebu Bekir, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh da bize rivayet ediyor. Anlatıyor. Ben diyor duydum. Resulullah dedi ki, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki hiçbiriniz mümin olamaz ta ki ben ona babasından, çocuklarından daha sevgili olmadıkça. Ya. Ahir zaman nebisi ya. İşte bizde bulunan Barnabas İncil'inde Resulullah Efendimiz yazıyor. Açıkça. Ben Kıbrıslı Barnabas diye başlıyor ayette. Yani ayet diye geçiyor İncil'de. Faraklin, Ahmet size müjdeliyor. Yerde Muhammed, gökte Ahmet. Muhammed Aleyhisselam'a ahir zaman nebisi. Bizden daha fazlalarını, İncil'den okuyorum size, bizden daha fazlalarını hepinize mucize olarak gösterecek. Hepimiz onun için hazırlanıyoruz diyor. Çıktı, bulduk. Yani şu anda Türkiye'nin hangi durumda olduğunun siz farkında değilsiniz. Bunu bir açıklasa 2,5 milyar, 3 milyarlık Hristiyan alemi yerle bir olacak. Vatikan onun için istediğimizi verecek. Tayyip Erdoğan'ın eli çok güçlendi. Yahudinin iman ettiği, inandığı tabutu sekine dediğimiz sandık bizde buldu. Hristiyanlığı yok edecek olan Barnabas İncil'i Antakya'da bulundu bizde, elimizde. En son Tarsus kazısında çıkanlar elimizde. Onun için Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bayrakları da elimizde. İstediği zaman gündüz edip, istediği zaman gece eden. Vakit geldi artık. Bütün dünyanın idaresi de elimize veriliyor. Sen bütün bu olayların sadece sancılı bir doğum olduğunu unutma. Mümin ve münafık ayrılıyor. Herkesin alnına damgası vuruluyor.
Ne tarafta olduğu herkes seçiliyor, onun imtihanı oluyor bu. Ölenler de merhamet olunuyor. Son devre.